Mevcut iktidarların ekonomik olarak zora girdiklerinde ilk talan ettikleri yer her zaman doğa olmuştur. A K P hükümeti de on beş yıllık iktidarı boyunca Kürdistan'da anti toplum ve anti ekolojik politikaları ile birçok alanda kendisini var etmeye devam ediyor. İktidara geldiği ilk günden bu yana özellikle Kürdistan'da yandaş şirketler eliyle doğayı tahrip eden devlet aynı zamanda sermaye canavarlarının iştahını da kabartmış durumda. Doğası, zengin kültürü ve tarihiyle önemli yerlerin başında gelen Van şehrinde de son dönemlerde yapılan ve yapımı süren H E S'ler, güvenlik barajları ve karakolların yanı sıra taş ocaklarının sayısında da artış görülüyor. Van'ın merkez ilçelerinden biri olan Tuşba ilçesi sınırları içinde yer alan taş ocakları bölgedeki yaşamı her gün daha da riske sokmakta.
Taş ocağı işletmelerinin genel yapısı, bitki örtüsü, hava, yeraltı ve yerüstü suları gibi çevresel faktörlere olumsuz yönde etki etmesidir. Taş ocağı çalışmalarında birçok yerde de olduğu gibi dinamit kullanılmaktadır. Patlatılan tonlarca dinamit başta taşların çıkarıldığı dağlar olmak üzere çevresinde de büyük bir yıkım ve tahribata yol açıyor. Dağın büyük bir parçasını yok eden bu patlamalar yüzünden dağı kendine yaşam alanı olarak belirlemiş birçok hayvan ve canlı türü zarar görmekte. Taş ocaklarının toprağa ve havaya verdiği kirlilik en çok da bölgedeki su kaynaklarını etkilediği için hem içme hem de tarımda kullanılan su ciddi şekilde kirlenmekte ve yaşama zarar vermektedir. Zarar görenler sadece hayvan ve canlı türleri değil, aynı zamanda bölgede yaşayan halk da büyük bir mağduriyet yaşamakta. Köylülerin binbir emekle ekip biçtikleri araziler, bahçeler meydana gelen patlamalardan dolayı verimsizleşiyor.
Bunun yanı sıra zaten devlet tarafından herhangi bir yatırımın yapılmadığı köylerin yolları da ağır taşıtlardan dolayı kullanılamaz hale gelmiş durumda. Ve bu da beraberinde ciddi ulaşım sorunlarını getiriyor. Bölgede taş ocaklarının yapımından önce köylüler gayet ekolojik bir yaşam sürdürüp refah içindeydiler. Ama gerek her gün meydana gelen dinamit patlamaları, gerekse de gün içinde sayısı yüzleri aşan ağır araçların köy yollarından geçişi özellikle çocuklar olmak üzere köylülerin psikolojisini de olumsuz yönde etkilemiş durumda. Bunca olumsuz getirisine rağmen devlet projeleri durdurmak yerine yeni taş ocağı işletmelerine izin vererek skandal kararlar atmaya devam ediyor. Çevreye oldukça büyük zararları olan taş ocakları Van Valiliğinden alınan ruhsatlarla faaliyetlerini yürütüyor. Taş ocaklarının açılması için ÇED raporu gerekirken Van Valiliği ÇED raporuna ihtiyaç duyulmamıştır diyerek taş ocaklarına izin veriyor. Van'da iki bin on yedi yılı itibariyle yaklaşık yüz adet taş ocağı bulunuyor. Sadece Van'ın yakın çevresinde otuza yakın taş ocağı bulunurken bu da çevreyi olumsuz yönde etkiliyor. Yaşanılan bu ekolojik kıyımın önüne geçilmezse artan tahribatların yanı sıra halk çaresizce göç yollarına düşecek ve bu da beraberinde bir doğal yaşam alanlarında kopuşu daha getirecektir.